Telefonumuz var. Günaydın efendim.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Hayırlı cumalar olsun.
Hoş bulduk size de.
Buyurun.
Benim bir sorum vardı hocama.
Tabii ki.
Bak, kayınvalideminle kaynatam öldü.
Dinliyoruz efendim. Buyurun.
İkisi yan yana koyduk.
Nasıl yan yana?
Ama kaynanamın yani çizgi böyle sanki ortadan yarılmış.
Aynı mezara.
Sekiz sene oldu kaynanam öleli. Ama her sene gidiyor çökmüş.
Biraz sesi yükseltelim stüdyoya lütfen.
Her sene gidiyor çökmüş, toprak atıyor. Yani bayağı toprak koyuyor. Her sene toprak koyuyor. Yani bu neden oluyor bilmiyorum.
Neden oluyor yani sen?
Kaynatamınki duruyor ama hiç onun toprağı eksilmiyor.
Aynı mezara mı
Yan yana mı?
Aynı meze, yan yanalar, aynı meze, onun üstüne koyuyoruz.
yan yana?
Kaynananın üstüne koyuyoruz toprağı.
Bir dakika, anlamadım. Şimdi oğluyla anneden bahsediyoruz. Anne,
Yok yok, kay- kayınvalidesi, kaynatası.
Yok yok, o karı koca.
kayınvalidesiyle
Annesi, annesi.
Kaynatam.
Kayınpeder mi?
kayınpederi, karı kocalar. Ha, yan yana
Karı kocayı.
Evet, kay yan yana yatıyorlar, evet.
yatıyorlar değil mi? Sadece kayınvalidenizin toprağı azalıyor, kayınpederinizinki duruyor.
Evet. Her sene her bayram gidiyor ki çökmüş. Her bayram gidiyor ki çökmüş. Toprak koyuyor.
Allah Allah.
Alo. Ha.
Duyuyorum, duyuyorum. Kızmayın, duyuyorum. Dur.
Ha, tamam.
<laughs> Kibriye Hanım, tamam.
Yok, kızmıyorum.
Neden olur acaba böyle bir şey? Allah ikisine de rahmet eylesin.
Neden olur? Yani neden olur? Bir, mezar tam oturmadan yapılmıştır, çökme olur. Ee, yani bunun başka bir sebebi yok. Köstebek olur, bir şey olur. Yani alttan fiziksel sebep yok.
Fiziksel sebepler arıyoruz yani. Ruhani şeylere...
Hayır, hiç ruhani sebebe gerek yok. Toprak bir fiziksel bir şeydir. Onun fiziksel bir sebebi vardır. Yani insanlar böyle yerlerde hemen bir başka sebebe yormaya çalışırlar. Hiç alakası yok. Onu mezarı düzelttiğiniz zaman anlarsınız. Mezarcıya sorun onu, hocaya değil.
Ha, <laughs> bu da tam cevap oldu.
Ya <laughs> ne olacak yani?
Peki hocam, siz biraz nefeslenin lütfen. Siz çayınızı içerken ben de Füsun ablamın yanına gideyim.
Evet.